Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Selim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda istek listesi olan 1492 yılında oynayacağız. Hemen bence videomuza geçelim. Yatırımları kısalım. Vergileri arttırdık. Yatırımları da açtık. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle biraz bunlara verelim. Şöyle rastgele verelim. Şuna verelim geri kalanını da. Şimdi ilk savaşımızı Özbeklerle yapalım. Şöyle biraz biriktirelim paramızı. Şöyle bir de şunu da arttıralım. Ve evet, para biriktirmeye başladık. Bir 80 bin olunca başlayacağız. Bu arada ilişkileri yapmayı unuttuk. Geliştirelim. Çünkü bize lazım olacak. Gördüğünüz gibi direkt ilişkileri şey yapmışlar. Bu arada zorluk efsanevi de söylememe artık gerek yok. Hep böyle oynuyoruz. Bakalım kaç turluk, 33 turluk bir ilişki kötüleme yapmış. Kesin savaş ilan edecek. Olsun, biz de ağzının payını veririz. Evet, bu arada 100.000 olmuş. Şöyle verelim. Ver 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 ver. Bu da bizi zorlar çünkü yani bu kadar zor bir senaryo aslında bu senaryo. Bayağı bir uğraşacağız sanırım. Şöyle gidin. Sen de git. Sen de git. Evet. Bakalım ne yapabilecek. Evet, tek attık. Hiçbir şey yapamadı. Orada yanlışlıkla bir tur geçtik. Farkındayım. Hemen bu ordularımızı bir geri çekelim. Bu 9000'liği silelim. Bunu da sil. Ve barışımızı yapalım. Ama ondan önce biraz para biriktirelim. %100'lük bir savaş zaferiyle buraları topraklarımıza katıyoruz. Bu arada siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstatistiklerimiz son zamanlarda biraz azalmış. Video izleyenlerden %69'luk bir dilimi abone olmadan sadece izliyor. Onların düzelmesini istiyorum. Bir de istatistikler bu aralar düşüşte. Onları da düzeltin. Yani bir like atacaksınız. Pek bir şey değil. Şu Çağatay Hanlığı'na şimdi savaş ilan edeceğiz. Onun için 10.000 10.000 dizmemiz lazım bence. O yüzden 200.000 biriktireceğiz. Pek bir şey değil zaten 200.000 alt tarafı. Bu arada ilişkilerimize bakalım. Bunda açılmış bu. Bu eksi 15. Tamam. Bununla iyi ya bununla. Tamamdır. Şu anda bizim müttefiğe ihtiyacımız var. Çünkü zor bu senaryo. Yani Horasan bize savaş ilan ederse sıkıntı. Evet şu an çünkü biz yıkılmakta olan bir ülkeyiz. Kendimizi tekrardan canlandıracağız Timur Ayısı. Bu arada bu senaryo istek listesine eklenen bir video. Yani bir takipçim önerdi. Ben de çekiyorum şu anda işte. Evet, 150 oldu ve 500 olun, ay 200.000 olunca başlayacağız şeye doğru. Bakalım bununla ilişkimiz eksi 40. Eksi 40. Çok sıkıntı. Bundan kaç? 6 tur. Gördüğünüz gibi bu senaryo aşırı zor. Çok dikkat etmemiz lazım.
Zor olmasa direkt pat küt saldırırdım da bayağı zor. Bir de efsanevi de oynuyorum. Evet, bizde birisi ilişkilerini kötüleştiriyor. Büyük ihtimal savaş ilan edecek. Bakalım eksi 1 eksi 1 falan filan yapıyor. Bununla ilişkimiz nasıl olmuş? Artı 16 olmuş. Bununla eksi 15. Bununla bunu aslında bir şey olarak alalım ya. İttifak. Bizi zor savaş ilan etsinler. Evet, bu arada 200 binimiz olmuş. Hemen şöyle bir ordularımızı basalım. Her yerde basalım. Taşkent'te falan. Taşkent bayağı iyi. Şöyle basmaya başlayalım. Her yerde basalım. Burada da %100 olmuş buralar. Evet, bu orduyu buraya gönder. Bunu da gönder. Bunu da buraya gönder. Bunu da buraya gönder. Evet, bakalım. Evet. Hemen bir şey yapalım. Savaşımızı ilan edelim. Bakalım ne yapabilecek. Bir tur bekledikten sonra diğer turumuzda da bekleyelim. 7000 gönderdi. Evet. Buraya al. Buraya al. Tamam. Aldık. Şimdi biz başlayalım seferlerimize. İlk başta bir defans yaptık. Şimdi biraz saldırı moduna geçiyoruz. Bakalım başkenti alabilecek mi bu kadar ordu? Büyük ihtimalle aldı. Evet, 9000'lik ileri doğru gitsin ve harita kaydı. Çok güzel ya. Haritanın kayması o kadar güzel ki. <laughs> Tamam, 4000'imiz kaldı orada. Bakalım hepsini alabilecek miyiz? Bence direkt barış mı yapsak ya? Yapsak mı bilmiyorum ki. Bakalım buradan kaç çıkacak. Evet, hiçbir şey çıkmadı. İki de yapmamışız çünkü genelde zorluyor. Pek şu anda zaten çeviremez. Çeviremeyeceğinden eminim. Evet, %100'lük bir savaş zaferi. Hepsini alamıyoruz zaten. Şöyle aldık en azından. Ve kabul etmek de zorunda. Hemen bu orduyu sil. Biraz para biriktirelim. Para biriktirdikten sonra asimilemizi yapalım. Şimdi hatta yapalım. Akkoyunlu bize hiçbir şey yapmamış. Evet, 50 tur biraz bakalım. Tamam. Şu anlık iyi durumdayız. Şu asimilelere bakalım. Şu 89'luğu da 100 yapalım. Başka şu 93'lüğü de 100 yapalım. 99'luğu da 100 yapalım. Şimdi bakalım biz 116 olmuşuz. Gayet güzel. Şöyle biraz biriktirelim para. Evet, bu arada size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorum çok fazla dedim. Aa, bu arada Kazakistan'la ilişkimizi geliştirmemiz lazım. 3 tur. 3 tur kalmış. 1, 2, 3. Bu da son turdu. Bu arada Kuruluş Osman'a çok fazla beğeni falan gelmediği için onun finali yakında gelecek. Çünkü çok fazla izlenmiyor. 30 olmuş bak bununla ilişkimiz. Buna 28. Böyle geliştirmeye devam edelim. Belki şununla ittifak olur. Sonradan bunu bıçaklarız <laughs> arkadan. Evet, 4000 oldu. Turluk gelirimiz. Bu kim? Bir tane. Bu kim lan? Kırat.
Büyük ihtimal buralar full onun. Bu 21.000 falan buralar alacağız büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi 158 binlik bir şey var, nüfusu var. O bize çok fazla katkı yapacak. Bu arada 6 dakika olmuş. Çok iyi. 92.000, 96.000, 100.000, 105.000, 109. Biraz para biriktirdikten sonra Noga'ya saldıracağız. 117, 200 olsun ya abi. Bir 200 olsun. Bu arada Akkoyunlu Osmanlı Savaşı başlamış. Ben Osmanlı'yı şey yapıyorum. Eğer baktım Osmanlı buraya kadar geldi, hemen ben buraları alacağım. İlişkimizi geliştirelim. Khorasan'la da geliştirelim. Evet. Bakalım bununla ilişkimiz nasıl olmuş. Eksi 22, tamam. Bizi reval almış büyük ihtimal. Hemen bakın gördüğünüz gibi çeviriyor Osmanlı. Yok. Çeviremiyor. Ha, çeviriyor yavaş yavaş. Ama şu anlık ah, tamam, şu an berabere. Ve Osmanlı çevirdi savaşı. Oo. Oo. Ne yapacağız? Hayda. Bu aldı yalan. Biz bunu çok mu küçük gördük? Hayda. Ne yapacağız? Mecbur ona saldırmayacağız. Noga'yı ikinci plana atacağız. Aslında buraları çok kolay alırız. Evet evet, buraya bence bir saldırı düzenleyelim. Yoksa düzenlemesek mi kararsızım bilmiyorum. Şöyle önemli olan buralar. Buralar hayvan gibi bir para ile abanalım. Şöyle pardon, ha böyle. Böyle gönderelim. Bakalım bununla ilişkimiz nasıl? Artı 43. Tamam. Sırtından bıçaklayacağız yine. Şöyle hemen askerlerimize basalım. Bayağı bir eksiye düştük. Bakalım ne yapabilecek. Hemen savaşımızı ilan etsek mi? Sence alabilir miyiz? Alırız alırız. Şöyle bir Noga'ya şey yapalım. Savaşımızı ilan edelim. Ordularımızı gönderelim buraya doğru. Bunlarla da yine harita kaydı. Bunlar da buraya doğru gitsin. Evet, evet, evet aldık. Burayı da aldık. Gördüğünüz gibi buralar asimile etmediği için burada ordu basamıyor. Biz de onu fena yakaladık. Hemen eğer çevirmeye yakınsa şey yapacağız. Hemen barış anlaşması yapacağız. Çünkü çevirebilir, her an çevirebilir. İlk mağlubiyette hemen şey yapacağız. Çünkü buralar önemli topraklar bir de. O da var. Bu arada almış da olabiliriz bu arada. Evet, bu orduları gönder. Şunları da gönder o tarafa doğru. Bakalım ne yapabilecek. Hiçbir şey yapamadı şu anlık. Hiç mağlubiyet alamadık. Evet, oradan aldık. Ne oluyor oğlum? Adam hile yaptı lan.
Adam hile yaptı. Al işte. Tamam. Nasıl öyle bir şey oldu? Ben hala anlamadım ama. Şöyle. Şunu da şuraya doğru. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu da böyle. Aslında bunu böyle yap. Bunu da buraya. Çünkü bu büyük ihtimal buraya saldıracak. Evet. Ama yine de alamadık. Evet, oraya aldığımız zaman zaten bitecek her şey. Şöyle 500 de gönder. Şöyle 1000'liği şuraya gönder. 1000'liği buraya. 2000'liği buraya. 6000'liği gönder. 3000'liği gönder. Diğer 3000'liği buraya doğru gönder. Tamam, bakalım ne yapacak. Evet, hiçbir şey yapamadı. Büyük ihtimal %100'lük bir savaş şey alacağız. Savaş zaferi. Evet, bu da son dokunuşlar. Ve %100'lük bir Noga'ya karşı %100'lük bir savaş zaferi. Bu bize karşı çok fazla şey katacak. Ben tabii ki de şu toprakları istemiyorum. Bana verme bu toprak. Bakayım kaç kaç. 5-5 istemiyorum ben buraları. Buralardan istiyorum ben. Ben Kafkasya'yı istiyorum. Verin bana Kafkasya'yı. Şuraya aldık. Şuraya da alalım. Ve aldık oraya da. Bakalım buraya da al. Tamam. Şu 3000'liği sal aslında. Şuradan bunu al, bunu al. Tamam. Şu anlık topraklarımız böyle. Hemen bir ilişkilerimize bakalım onlarla. Artı 61. Ben artık buna gerek yok. Buna gerek var bayağı. Eksi 62.000 çünkü. Buna da ilişkimizi geliştirelim ki kötüye düşmeyelim. Hemen bu ordularımızı silelim. Şunları bir toplayalım önce. Şunu sil. Çünkü bayağı bir asimile yapmamız gerek. Bakalım ordumuz var mı? Evet, artık ordumuz kalmadı. Şöyle bir inşallah isyan çıkmaz. Çünkü pek isyan çıkacak gibi duruyor. Evet, gördüğünüz gibi çoğaldı. Hemen biz bir asimileleri yapalım yapabildiğimiz kadar. Şöyle bas bas. Şunu da bas. Ha, daha yapamıyoruz. Hemen biraz daha para biriktirelim. Yaklaşık bir 20.000 olsun. Tekrar yapacağım. Evet, 20.000 oldu. Oradan aslında 24 turluk yapmasaydım daha iyi olurdu. 2 tane, 3 tane toprağımız kalmış. Hemen bunları da yap. 1, 2, 3, tamam. Ha, şuraya yapamadık. Niye yapamadık lan burayı? Buraya ben niye asimile yapamadım? Tamam. Şurayı da mı? Şurası da herhalde öyleydi. Bakayım. Heh, tamam, yapmışız her tarafı. Bu arada Osmanlı çeviriyor. Biz de bu sırada biraz orada şeye basalım. Para biriktirelim. Bu niye böyle oluyor hiç anlamıyorum. Neyse. Biraz enter, tamam. Gördüğünüz gibi Osmanlı çeviriyor. Yok, çeviremez ya. Bu savaş bayağı sürecek belli. Aynen öyle, belli. Bu savaş bayağı bayağı sürecek. Bu ne yapıyor? Savaş hazırlığı mı yapıyor? Bakalım. Bu kimle savaşta bu?
Kimle savaştasın lan? Delhi ile savaşta. Delhi bayağı güçlü. Ben de bunu arkadan vuracağım. Delhi'nin buraya gelmemesi lazım. Baksanıza abi Delhi'ye. Yarısını kapatmış hayvan. Kaç bin ekonomisi vardı? 332 bin ney? Aga ben buna saldıracağım ya. Çünkü ben bunu Delhi'ye toprak vermesini istemiyorum. Bu bizim için çok kötü olacak. Ah be, şuralardan niye basmadım ben? Evet, şuralardan bas. Şuradan da bas. Şuradan basamadık. Paramız kalmadı. Evet. Hemen savaşımızı ilan edelim. Bakalım ne yapabilecek. Bunu zaten aynen öyle. Bastık. Şöyle gönderelim ordularımızı. Pardon, yine aynı şey oldu. Şunu sıfırla. Bunu buraya doğru gönder. Bunu da böyle yap. Bakalım ne yapabilecek. Evet, aldık aldık. Tamam, pek bize bir şey yapamadı. Bunu buraya doğru gönder. Bunu böyle, bunu buraya. Bunu buraya. Ondan sonra bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bakalım ne yapabilecek. Hiçbir şey yapamayacak daha. Aynen öyle. Hiçbir şey yapamadı. Çünkü Delhi ile savaşta. Delhi de çok güçlü bir devlet olduğu için biz de bunun hepsini alabileceğiz umarım. Bakalım. Daha şuralarda da toprağı var. Hemen şu orduları, geri kalan orduları silelim. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi bir anda çoğaldı. %92 oraya da al. Ve %100. Şunu da iptal et. Bu ordularımızı da şöyle hepsini aldık. Ve bunda sınırımız oldu. Bu bizim için çok kötü bir şey oldu. Bununla ilişkimizin gelişmesi lazım. Akkoyunlu bizi her an ezebilir çünkü. Yani bizim de ekonomimiz fazla da burada yeni şey yaptık. Daha asimile edilmemiş topraklar, yeni yeni işgal edilmiş topraklar bunlar. Şöyle biraz para biriktirelim. Bakalım isyanlar büyüyecek mi? Başkenti neresiydi bunun? Büyük ihtimalle burasıydı. Evet. Hemen şuralardan basalım. Bu arada burada Osmanlı Akkoyunlu Savaşı hala devam ediyor. Ben arkadan vurmak isterdim ama yapmayacağım. Hiç riske girmeyeceğim. Bu arada Sistan'ı ezelim hemen. Hemen değil. Asimile yaptıktan sonra. Çünkü bize nüfus da lazım. Gördüğünüz gibi adamların ekonomisi yok. Nüfusu fazla olduğu için bizi hemen alt ediyor. Bu arada bu neden asimile olmamış bu? Ha, hastalık var. Hastalık. Hastalık sıkıntı ya. Aga hastalık bayağı kötü. Çıksın hemen. Evet gidiyor. Yavaş yavaş. Evet gitti. Hastalık gitti. Hemen bir asimilelerin hepsi tamam mı? Yapılıyor mu? Bakalım. Evet hepsi yapılıyor şu an. Delhi'nin yeni toprakları, Delhi'ye bayağı bir nüfus ve ekonomi kazandırdı. Benim Delhi ile ilişki geliştirmem lazım bana. Şey yapmış. Büyük ihtimalle onun göz diktiği topraklara saldırdığım için. Şu ne?
Burası kimin? Tamam, biz buraları alırız. Belucistan, Sistan falan alırız. Bu ne? Buraları asimil yapabiliyor muyum bir şey? Yok, yapamıyorum. 9 turu kaldı. Ve bizim de asimilelerimiz devam ediyor. Birinci tur, ikinci tur. Bu arada siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve tümünü işaretlemeyi unutmayın diyoruz. Ve bize savaş ilan etti. Beklediğim bir savaştı, evet. Beklediğim bir savaştı. Topraklarını almaya çalışacak zaten. Bizim de fazla bir paramız olduğu için onu büyük bir şekilde alt etmeyi düşünüyoruz. Bize koalisyon kurmuşlar. Şu kim? Hasa. Hasa kim? Hasa. Gel seninle biz bir barış yapalım. Buna barış yapmayacağım. Bakalım ne yapabilecek. Evet, alamadı. Çok basit. Gel buraya şimdi, ver bana o topraklarını. Gel gel. Sen kendin kaşındın. Ben sana bir şey yapmayacaktım. Şuradan da biraz ordumuzu basalım. Peki buralar %100 olmuş zaten. Asimile edilmiş topraklar olduğu için çok geç davrandım bu mal. Şöyle aslında burada ordu basalım. Ordu basalım. Şöyle bu 5000'i de şurada biraz az bastık. Biraz daha basalım. Biraz daha basalım. 52.000, 150.000'in hepsi bitti. Evet. Beraber saldırın. Şöyle aldık. Şöyle. Bu arada bu senaryo eğlenceliymiş ya. Sardı. Bence de. Eğer siz de sevdiyseniz beğenin ki serinin devamı gelsin. Şu 5000'liği silmeyelim bence bir. Kalsın. Yok, sen gitme ya. Sen git şöyle. Şu 5000'lik de gitsin. Ay 2500'lük de gitsin. Gitti gitti. Evet. %100'lük bir savaş zaferiyle aldık. Bu gitmesin. Hiç gerek yok. Bunu silelim. Hop, aldık. %100'lük bir savaş zaferi her zamanki gibi. Ve hepsini alabildik. Hepsini aldıktan sonra bakalım harita bir kaymasa. Harita kayıp kayıp duruyorsa o kadar sinir bozucu bir şey ki. Bunun çaresi de yok yani. Hiç bakmadım aslında, bakacağım bir ara çaresine. Şu ordularımızı sil ve asimilelerimizi edelim. Evet, şöyle yapalım. Hepsini yaptık tekte, tamam. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdük. Bu arada biz de vedamızı yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.